O değil herhalde. Onu şey masa örtmek için
Kir, leke tutmuyor, terleseniz de kötü kokmuyor. Bu kumaşlar diğerlerinden çok farklı. Bursa'da bir tekstil firması geliştirdiği kumaşlarla bu sorunlara kökten çözüm buldu.
Çocuğunuzun elbisesi ıslandı, yemek yedirdi, dökülür, lekelenir, problem olur. Oysa bizim yaptığımız çalışmayla su dökülse üzerinden akacak, kir leke tutmayacak. Aynı şekilde çocuğunuzun terlediğini düşünün. Yaptığımız ayrı bir çalışmada sadece çocuklar için değil, büyükler için de geçerli. Ter vücutta kalmıyor, teri dışarı atıyor. O yüzden en boğucu havalarda vücudunuz terlemiyor ve kendinizi rahat hissediyorsunuz, kokmuyorsunuz. Psikolojik olarak rahatınız yerinde oluyor.
Kumaşların marifetleri sadece bunlarla sınırlı değil.
Aloe veralı, stres alıcı, e, zayıflatıcı çalışmalarımız da var. Bir başka çalışmamızda e, hanımlar için yaş kum tutmayan plaj havlusu yaptık. Çünkü o örgüye girdiği için şeyler odaya taşınıyordu. Bunu da çözdük.
Firma yeni bir kumaş türü üzerinde çalışıyor. Yakında piyasaya çıkacak. En çok anne babaları sevindirecek.
Çocuğunuzun ateşi otuz dokuzu geçince e, rengi değişecek kıyafetinin ve siz hemen ateşlendiğinizi anlayacaksınız. Bunun laboratuvar çalışmalarını bitirdik ama fabrikası çalışması henüz geçemedik.